bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam hep bunalmıştı. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştı. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Işık yok, yolcu yok, ses yok. Bütün hilkat kesilmişler. Bu istirakı tek bir nefha olsun etmiyor ihlal. Muhitin hali İnsaniyetin timsalidir sandım. Dönüp maziye tırmandım. Ne hicran var. Neler andı. Taşarken haşrolup beynimden artık bin müselsel yat. Zavamın sinesinden fışkıran memdut bir feryat. O müstaharak o durgun vecdi nagah öyle coşturdu ki vadiden bütün yer yer eninler çağlayıp durdu. Ne muhriknameler, ya Rab ne mevca mevk işlemlerdi. Ağaçlar, taşlar ürpermişti. Güya suri mahşerdi. Eşin var, aşiyanın var. Bahanın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül? Nedir derdin? O zümrüt tahta kondun. Bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense çiğnenmez senin yurdu. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanumanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zemin isterse şayet ruhu serbazın. Ufuklar, budi, mutlaklar bütün mahkumu pervazın. Değil bir kayda sığmazsın, kanatlandın mı ebada? Hayatın en muhayyel gayedir ahra dünyada. Neden öyleyse matemlerle yağmın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir umman vürüşandır? Hayır, matem senin hakkın değil, matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım. Teselliden nasibim yok, hazan ağlar baharımda. Bugün bir hanumansız serseriyim öz diyarımda. Ne hüsrandır ki şarkın ben vefasız kansız evladı Seraba garba çiğnettim de çıktım haki ecdad Hayalimden geçerken şimdi fikrim her cümert oldu Selahaddin'i Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu Ne zillettir ki nakus innesin beyninde Osman'ın Ezan sussun fezalardan silinsin yağdı Mevla'nın ne hicrandır ki en şevketli bir mazi serab olsun, o kudretler, o satvetler harab olsun, türab olsun. Çökük bir kubbe kalsın mabedinden Yıldırım Han'ın, şenaatleri çiğnensin muazzam kabri oranın. Ne haybettir ki vahdetgahı dinin devrilip taş taş, sürünsün şimdi milyonlarca mevasız kalan dindar. Yıkılmış hanumanlar yerde işkenceyle kıvransın. Serilmiş gövdeler binlerce, yüzbinlerce binlerce doğransın. Dolaşsın sonra İslam'ın haremgahında namahrem. Benim hakkım. Sus ey bülbül. Senin hakkın değil mi ateş?